Sevgili dostlarım, Peygamber Efendimiz diyor ki, ahir zamanda köle kadınlar efendilerini doğuracak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hiç düşündük mü? bin dört yüz yıl geriden Allah Resulü'nün bizlere vermek istediği mesaj ne diye? Bugün bu çağa bakarsak, dünyaya getirdiğimiz evlatlarımıza bakarsak aslında Allah Resulü'nün bize vermek istediği mesajı net bir şekilde görüyoruz sevgili dostlarım. Çünkü bizler dünyaya çocuk getirmedik. Dünyaya efendilerimizi getirdik sevgili dostlarım. Siz çocuklarınızın sözünü dinliyorsunuz. Çocuklarınız sizin sözlerinizi değil. Ne yazık ki böyle. Bunun temel sebebi de yine bizleriz sevgili dostlarım. Çocuklarımız, çocuklarımıza davranışlarımız, tutumlarımız, onlara hitap şekillerimiz. Kur'an-ı Kerim'de Lokman evladına yavrucuğum, evladım diye hitap ederken, oğulcuğum diye hitap ederken, biz çocuklarımıza babacığım, halacığım, teyzeciğim, ablacığım ya da birbirimize böyle hitaplarda bulunduk. Böyle hitaplarda bulununca da efendilerimizi yetiştirmiş olduk. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki sözlerde büyü etkisi vardır. Sözlerin büyüsüne kapıldı çocuklarımız. Sevgili dostlarım, şöyle bir evlatlarınıza bir bakın. Sağınızda eşiniz, dostunuz, arkadaşınız ya da bir komşunuz zile basıp sizden bir şey istese, siz daha ona cevabını vermeden evladınız yani efendiniz o cevabı veriyor. Ve küstahça bir şekilde arkadaşınıza, eşinize, dostunuza o cevabı yapıştırıyor. Siz evet ya da hayır demenize daha müsaade bile etmiyor. Bunun temel sebebi dediğim gibi bizleriz. Biz çocuğu severken, oğlumuzu severken babacığım diye seviyoruz. Anne kızını severken anneciğim diye seviyor. Abi kız kardeşini severken abim diye seviyor. Abla erkek kardeşini severken ablacığım diye seviyor. Sevgili dostlarım, kim kimin abisi, kim kimin ablası, kim kimin kız kardeşi belli değil. Böyle bir durumda çocuğun kendini yetiştirebilmesi ya da hangi kimliğe bürüneceğini belirlemesi imkansız sevgili dostlarım. Ortaya çıkan sonuç da efendilerimiz. Söz dinlemeyen, doymak bilmeyen, yetinmek bilmeyen efendilerimizi dünyaya getirdik.
Etrafınıza bakın, pek çok kadınla, kadından bu cümleyi duyarsınız. Babamız diye hitap eder. Sevgili kardeşim, o senin çocuklarının babası, senin baban değil. Lütfen bunun farkına ve bilincine var. Bilincine var. Şunu unutmayın. Çocuk kimliğini ona edilen hitaplar, kullanılan kelimeler, kurulan cümleler üzerinden kurgular ve kendini ona göre inşa eder. Yani çocuklar aslında hamur gibi hamur gibilerdir sevgili dostlarım. Nasıl yoğurursanız öyle bir çocuk elde edersiniz. Sevgili dostlarım, eğer efendilerimizi doğurmak, efendilerinizi büyütmek istemiyorsanız bir an önce kendinize çeki düzen vermelisiniz. Bir an önce çocuklarınıza nasıl hitap etmeniz gerektiğinin bilincine ve farkına varmalısınız. Yoksa çocuklarınız size göstereceği saygıyı, sevgiyi birbirinden ayırt edemeyecekler sevgili dostlarım. Ve bunun sebebinde de heba edilmiş bir nesil çıkacak ortaya. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun.